Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kutu açacağız. Bakalım. İlk önce bir savaş kutusu açıyorum. Güzel. Bir. Hazır mısınız? Be. Aa! Oha! Nani! Nani çıktı, destansı çıktı. Hay ağzına. Ciddi misin sen? Sen bunu çekince çıktı. Şimdi alırız. Üst üste bir tane daha geliyormuş. Deliririm ben burada. Bir de Leon geliyormuş. Leon çok istiyorum. <laughs> Güzel. Nani çıktı. Şaka gibi. Oha, Nani. Nani nerede? Nani şaka gibi arkadaşlar. Like atıp abone olmayın. Nani çıktı. Like atıp abone olmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Nani.